Biz de bunu filme alıyorduk.
And we were busy filming it. And then in the distance, we saw the rest of the pride and the male lion coming.
Sonra sürünün geri kalan bölümünü ve erkek arslanın geldiğini gördük.
We had enough time to change film, put on the right lens, and start filming.
Filmi değiştirecek kadar zaman bulduk. Doğru objektifi taktık ve çekmeye başladık.
He is the hyena killer.
O bir sırtlan katili.
And it was an incredibly long run.
İnanılmaz uzunlukta bir koşuydu.
This male lion ran over half a mile chasing that hyena.
Bu erkek aslan sırtlanı kovalarken 800 metreden fazla bir mesafeyi koştu.
And we managed to film all of that in high speed.
Tüm bu olanları çok büyük bir süratle çekmeyi başardık.
That was a good present for us.
Bize güzel bir armağan oldu.
A swift bite to the neck, and the new matriarch is dead.
Hızla ısırılan bir boyun ve yeni kadın hükümdar ölür.
The day belongs to the lions.
Gün arslanların günüdür.